Selam arkadaşlar. Yine süper bir içerikle birlikteyiz. Şöyle bir drone'umuz geldi. Sizinle birlikte açıyorum. Düşüm düşmüş bir drone. D J I Mini Pro kumandası. Şöyle kılıf ve cihaz. Şöyle çıkarıyoruz. Bu arkadaş düştü ve, e, yani düşmüş ve bir taraf çalışmıyormuş arkadaşlar. Şimdi ona bakacağız hep birlikte. Diğer parçaları burada mı? Hepsi burada. Talihsiz bir durum olmuş. Hmm. Evet, bu dönmüyor. Şimdi şu pozisyonda duruyordu. Normalde şu pozisyonda duruyor. Cihaz kapatıyor mu? Kameralar. Şimdi cihaz anladığım kadarıyla korumaya geçiyor. Dönmediği için. Motorlarda bir sıkıntı vardı. Ee, evet, şu, şu motorda problem var. Bunda yok. Motor değişimi gerektirebilir. Bu da kilitlenmiş. Çok enteresan. Bu normalde belli bir açı dönmesi lazım bunun. Evet, yamulmuş arkadaşlar. Belli, buradan anlayabiliyorum. Evet, anlıyorum. Şu, şu kısım yamulmuş, içeri göçmüş. Bu motor değişmesi gerekebilir bu motorun. Şimdi bir açalım. Şöyle. Ben açınca zaten otomatik açıldı. Işığı yandı. Evet, şu, şu taraf mı? Burası sağlam. Evet, bura bozulmuş arkadaşlar. Bu kısımda bir sıkıntımız mevcut. Şimdi burada yapmamız gereken şey Hmm. Arkadaşlar burayı sökmemiz gerekecek. Sökeceğiz. Yamulmuş bildiğiniz. Şimdi tornavidalarım nerede benim? Şöyle koyalım. Benim bir iki tane şöyle ince tornavidam olacaktı. Ben problemi buldum. Ee, ne derece sağlıklı olur onu e, bilemiyorum. Onu testte anlarız. Çünkü sebebi şu. Parçanın üstündeki kısım yamulduğu için. Allah Allah, benim tornavidam nerede ya? Benim burada akıllı bir tornavidam olması lazım. Yıldız, bir saniye. Evet, şu kısım mı? Bakalım. Buradaki muhafaza kapağı da düşmüş. Şuradaki sensörün. Burada normalde bir muhafaza kapağı olması lazım. Tam buraya düşmüş arkadaşlar. Sahibi de anlamamış muhtemelen. Şimdi sökelim. Ee, ben durumu anladım. Arızayı buldum arkadaşlar ama yapabilir miyiz, yapamaz mıyız ona bakacağız. Yani yapabilir miyiz, bunu tamir edebilir miyiz? Yoksa değiştirerek motoru zaten yapabiliriz. Problem yok. Şimdi öncelikle pervane katını sökeceğim arkadaşlar buradan. Şöyle step step gideyim. Pervanelerimizi bir sökelim şuradan. Abi normalde şöyle gelmesi lazım. Evet, geldi. Şunun da gelmesi lazım. bir ve iki. Şimdi şöyle olduğunda aynı mı? Bakalım. Aynı yapı mı? Aynı yapı. O yüzden herhangi bir şeyimiz yok. Evet, bu yapı olarak motorun şu kısım yamulmuş. Evet, buldum ben arızayı. Tabi bunun sökülebilir olması bizi kurtarır. Şu kısım içeri göçmüş. Şimdi e, diğer tarafı da sökeceğim. Diğer tarafla kıyaslayacağım.
Drone'u. Şimdi aynı pervanedir muhtemelen. Evet, bu biraz daha kolay çıktı. Mesela buraya koyduğumda bu ters açı arkadaşlar. Evet, bu ters açı. Bunu bu tarafa koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu bu motor da yamulmuş. Yani bir tek bu, bu taraf değil. Bir tek o taraf değil, özür dilerim. Bu da sürtüyor. Bu taraf, bu taraftaki iki motor da sıkıntılı. Şimdi şöyle katladığımızda biz şu kolları sökeceğiz. Anladığım kadarıyla. İlk başta şu çok hasarlı olan kolu sökelim. Bataryayı bir alalım. D J I Mini güzel bir cihaz. Şimdi bizim bu kolu sökmemiz lazım. Bu kolu söktükten sonra bu kolu da parçalara ayırıp motora kadar gideceğiz. Ee, bu motorlar acaba nasıl çıkıyor? Yani şu alt kısmındaki, aman aman oğlum, aman oğlum. Şunlar mı açılıyordu? Şu kapaklar açılıyor mu acaba? Şimdi bunu şöyle yapacağız. Bir kontrol edeceğim cihazı. Pervanelerin bir yere çarpmayacağından emin olayım. Evet. Şu anda çalıştırabilirim cihazı. Bataryayı taktım. Cihazın uçmasını istemiyorum. Zaten bu şekilde uçamaz. Şöyle şuraları aldık. Pervaneler burada. Evet arkadaşlar. Ee, cihazı yaptım. Bu arada. Cihazın e, motorun üzerindeki şu kısım alüminyum gövde. Yani mıknatıslı kısım e, eğilmiş arkadaşlar. Onu söküp düzelttim ve oldu cihaz. Şimdi birlikte çalıştıracağız. Ama gimbal'ında da bazı hasarlar gördüm. Gimbal'ın e, sarsıntı önleme lastiklerinde yırtık var biraz. Bir iki tanesi. E, bakacağız. Şimdi göreceğiz arkadaşlar ne durumda cihaz. Şöyle şurayı bir toparlayayım. Şöyle açayım. Drone'u bir çalıştıralım burada.
Cihazın bataryasını takıyorum. Şuraya koyduğumda herhangi bir fırça çarpıyor mu? Hayır. Şimdi kamera görüntümüz gelecek ekrana. Açıl dedik. Sonra heh, şimdi açtık, pardon. Evet, D J I ekranımız geldi. Drone'u ben tutacağım tabi. Fırçaların, e, pozisyonlarına bakıyorum. Doğru mu? Bir saniye, burada bir hatam var. Bakalım, yanlış olabilir. Bunların kıvrımlar içi, kıvrımlar içi, kıvrımlar dışa, kıvrımlar dışa bakıyor. Bir taraf kıvrımlar dışa bakıyor, bir taraf içe bakıyor. O da enteresan. Şimdi Connect Aircraft diyoruz. D J I dört Pro dedik. Hı, okey, üç kereymiş. Evet. Bu sesi duyduğumuzda drone'umuz aktif hale gelmiş oluyor. Şimdi buradan cihaz hemen kamerasını gördü. E, connection successfully dedi. Şimdi direkt drone'u kaldırma da var. E, böyle kontrollerimiz var bizim. E, kamera kaydımız, hafıza kartımız full dolmuş. dört K otuz F P S'te kayıt yapmış. bin seksen p elli altmış F P S'e getirelim. Daha sonra biçimlendiririz. Şimdi drone'un çalışıp çalışmadığına bakacağız. Şurada bir tuşumuz var arkadaşlar. Bu tuşa bastığımız zaman drone'u kaldırıyor direkt. Şimdi ben hemen o tuşa basacağım şimdi. Bakalım ne tepki verecek drone'umuz. Buradan tutacağım. Evet. Arkadaşım, o parçayı oturtturdum ben. Şimdi bir take out yapalım. Güzel. Tamam. Ee, test başarılı. Şimdi bir uçuralım bakalım. Evet Hakan Bey, drone'unuz tam da olmasa da çok az da miktarda oldu. Şöyle size göstereyim. Gel oğlum, gel gel gel. Gel gel gel.
Ben seni koruyorum.
Tamam, indirelim artık.
Aa, korkmadın mı?
İn aşağı in. Okey, safe, güvenli. Güvenli mi ineyim mi diyor.